Gençlik üçgeni nedir? Gençken yüzümüz ters üçgen şeklinde görünür. Nedir bu? Yanaklarımız daha dolgun, elmacıklarımız daha belirgindir ve çene hattımız daha dar ve keskindir. Ancak yaş almayla beraber elmacıklarımızın belirginliği azalır, yanaklarımız düzleşmeye başlar ve yüzümüz aşağı doğru iner. Özellikle çene hattında yüzün aşağı doğru sarkmasıyla beraber çene hattında yığılmalar meydana gelir. Özellikle bu ters üçgen görüntüsü form değiştirerek üçgen görüntüye, hatta bazen kare görünüme dönüşebilir. Peki gençlik üçgenimizi, bu ters üçgen görüntüsünü korumak için neler yapalım? Öncelikle orta yüz ve alt yüz değerlendirilmeli. Eğer orta yüzümüzde, yanaklarımızda, elmacık kemiklerimizde hacim eksikliği varsa bunlar yerine konulmalı. Yine aynı şekilde çene hattımızda bir hacim kaybı varsa bu değerlendirilmeli ve mutlaka hyaluronik asit veya kalsiyum hidroksiapatit dolgularla desteklenmeli. İkinci tedavi metodumuz yüzde doğal bir lifting ve sıkılaşma sağlayan altın iğne radyo frekans ve HIFU gibi uygulamalar. Bu uygulamalarla ciltte sıkılaşma ve doğal bir lifting sağlamak mümkün olabilir. Üçüncüsü de yine kalsiyum hidroksiapatit gibi biyostimülanları yılda bir defa düzenli olarak yaptırmak. Kalsiyum hidroksiapatit gibi mineral aşılar ciltte sıkılaşma, kolajen üretiminde tetiklenme ve doğal bir lifting sağladığı için gençlik üçgenimizi korumaya yardımcı olacaktır.